Pedagoji Okulu.
Efendim, İstanbul Radyosu'ndan hazırlayıp sunmuş olduğumuz Pedagoji Okulu programımıza hoş geldiniz. Yapımda mikrofon başında bendeniz İbrahim Pekgeçgil ve kıymetli hocam Pedagog Adem Güneş. Efendim, programımızın iletişim adresi pedagoji okulu et t r t nokta net nokta t r. Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
İbrahim Bey merhaba.
Kıymetli hocam, müsaade ederseniz geçmiş programlarımızı ve geçen haftaki programımızı genel perspektif içerisinde kısaca özetlemeye çalışayım. Aslında bütün mesele kararlılıkla başladı. Siz altını çize çize dediniz ki, çocuğun problemli görünen her davranışı aslında onun duygu dünyasına girmek, derin ve güçlü bağlar kurabilmek için bir fırsattır. Anne babaların bu fırsatı iyi değerlendirmesi gerekir. Bunun için de önce problem gibi görülen davranış analiz edilmelidir. Davranışın kökeninde geçmişte karşılanmamış bir duygusal ihtiyaç varsa, o anda bir şekilde problemi gidermek bize kalıcı çözüm sunmaz. Bunun için o duygusal ihtiyacı tespit edip gidermek gerekir. Davranışın bu tür bir kaynağı yoksa, yani bu basit bir tutturmaca veya iktidar kavgası ise, o zaman kararlılık ve tutarlılık sergilenmelidir. Hocam, haftalar boyunca kararlılık ve tutarlılık nasıl sergilenir? Bunu teorik olarak anlattık. Detaylıca örneklendirdik. Eğer dinleyicilerimiz o kısmı kaçırdılarsa, bugün burada konuşacaklarımızı daha anlamlı kılabilmek için muhakkak kararlılık ve tutarlılık hakkında konuştuğumuz geçmiş programlara müracaat etmeleri gerektiğini önemli hatırlatalım. Önceki iki programı çocuklar için bir duygusal ihtiyaç olmadığını açık ve net bir şekilde ifade ettiğimiz teknoloji kullanımı konusuna ayırdık. Teknoloji kullanımında üç adımdan söz ettik. Birinci dönem arınmışlık, ikinci dönem rehberlik, üçüncü dönem çocuğu kendisine bırakmamız şeklinde isimlendirdik. Birinci adım yani arınmışlık dönemi altı yedi yaş öncesi dönemdir ve çocuklar bu dönemde teknoloji ile tanışmamalıdır dedik. Bunun ciddi konuşma bozukluklarını beraberinde getireceğini söyledik. altı yedi yaş öncesinde çocuğun teknolojiye ihtiyacı yoktur. Çocuğa ihtiyacı olmayan bir şey sunarsak bu bağımlılıkla sonuçlanır dedik. Yine ihtiyacı olmadığı bu dönemde oyun oynayan çocuğun yalnız başına maruz kaldığı dürtü ortamının da bağımlılığı arttıracağını ifade ettik.
İkinci dönemde, yani rehberlik döneminde çocuğu bir rehber eşliğinde dikkatli bir şekilde teknoloji ile tanıştırmamız gerektiğini söyledik. Bu dönemde seçici davranmamızın yetmeyeceğini, aynı zamanda bizim de çocuğumuzun bilgisayar oyunlarına eşlik etmemiz gerektiğini söyledik. Bu süreçte çocuğun oynadığı oyunun motivasyonu bizimle kurduğu duygusal temas olmalıdır. Çocuk oyun sırasında verdiğimiz tepkiler sayesinde bizimle duygusal temas kuracağından bu süreç onda dürtü bağımlılığına sebep olmaz. Ama eğer tek başına oynarsa ekranda çıkan sesler, efektler dürtü bağımlılığına sebep olur dedik. Geçtiğimiz programlarda oyunları nasıl seçeceğimizi de konuştuk. Oyunların bağımlılıktaki üç faktörün dikkate alınarak seçilmesi gerektiğini ifade ettik. Bu faktörler psikolojik bağımlılık, dürtü bağımlılığı ve sosyal ortam bağımlılığı diye ifade ettik. Bazı oyunların çocuğa aşılması zor seçenekler sunduğunu, bir süre uğraştıktan sonra bir sonraki seviyeye geçirdiğini, böylelikle kendisini zor bir şey başarmış hisseden çocukta psikolojik bir bağımlılık oluştuğunu, böyle durumlarda çocuğa dışarıdan oyunu bırak diyen sesin çocuk için bütün emeğini bırakmak anlamına geleceğinden başarılı olamayacağını ifade ettik. Sosyal ortam bağımlılığına sebep olan oyunların online oyunlar olduğunu, çocuk bir grupla beraber oynadığında onlarla ortak bir gündemin, bir başarının içinde kendisini hissedeceğini ve çocuktan oyunu bırakması istendiğinde onu geri çağıracak dört beş kişi olacağı için bunun bağımlılığa giden süreci arttıracağını ifade ettik. Bunun için online oyunları evinize sokmayın diye kesin bir şekilde vurguladık. Bütün bu süreçleri başarılı bir şekilde yönetirsek, üçüncü dönem yani çocuğu kendi başına bıraktığımız dönemin geleceğini ifade ettik. on yedi on sekiz yaşından sonra çocuk, diğer gündelik işlerin içerisinde sorumluluklarını yerine getirirken, aynı zamanda da dengeli bir şekilde oyun oynamayı başardığında onu kendine bırakabileceğimiz üçüncü dönemin vaktinin geleceğini vurguladık. Anne babaların çocuklarını uzak tutacakları oyunları da şu şekilde sıraladık. LOL oyunu ve türevleri, Roblox ve türevleri, Minecraft, Fortnite ve türevleri ile yeni çıkmasına rağmen zararları bütün dünyayı saran Squid Game. Hocam, madem çocukların teknoloji konulu tutturmacaları karşısında kararlılık nasıl sergilenmelidir konusuna başladık, bilgisayar oyunlarını konuştuk, biraz da teknolojiyle bütün dünyayı etkisi altına alan sosyal medya fenomenlerini ve Güney Kore menşeli K-pop karakterlerini konuşalım mı? Çünkü bunlar geldiğimiz noktada artık çocuklar üzerinde bilgisayar oyunlarından daha etkili hale geldi. Çocuklar aslında adeta bir film kahramanı gibi bir senaryo çerçevesinde profesyonel olarak yazılıp çizilen bu karakterleri gerçek zannediyorlar.
Bu yüzden de onlarla bağ kuruyor, duygusal yoksunluklarını gidereceklerini zannedip aidiyet duygusu geliştiriyorlar ve kendilerini kaptırıyorlar. Ne dersiniz? Sosyal medya ve K-pop karakterlerinin arkasında psikolojik altyapı nedir? Bu karakterlerin gerçek yüzünü görebilmeleri için çocuklarımıza eleştirel düşünme yeteneğini nasıl kazandırabiliriz? K-pop karakterleriyle derin bağlar kurduklarında çocukları vazgeçirmek için nasıl bir kararlılık sürecini takip etmeliyiz? Buyurun, söz sizin hocam.
İbrahim Beyciğim, aslında bahsettiğiniz konu oldukça önemli. Hani biz çocuklarımızı sadece teknolojiyle olan ilişkisinde bir bağımlılık kazandığını düşünmüyoruz. Bir de hiç fark etmediğimiz bir alanda çocukların bir bağımlılık kazandığı alanı da görüyoruz. Genellikle kız çocuklarında bu çok fark ediliyor ve anne babalar da aslında çocuklarının eğlenceli bir şeyler seyrettiğini düşündüklerinden dolayı da e, çok da müdahale etmiyorlar. Yani çocuklar bir silah oyunu oynarken örneğin ya da bir işte adam kaçırma, polis oyunu oynarken e, orada kötü karakterler gördükleri için çok müdahale etmeyecekleri bir alana dönüşüyor. Sizin de bahsettiğiniz K-pop karakterleri. Aslında K-pop karakterleri diye bahsettiğim şey belki anne babalar için de biraz yabancı olabilir. Ama şöyle göz uçlarıyla baktıklarında muhtemelen göreceklerdir. Genellikle Güney Kore'de ortaya çıkmış olan ve başka ülkelerde de benzer karakterler ortaya çıkmış olan aslında bir grup sosyal medya fenomeninin gençleri ve çocukların dünyasını aslında etki altına almış olması. Ne var bunda diyeceğiz. Evet, biz yetişkinler olarak görüyoruz. Gençler çıkıyorlar, ne güzel oynuyorlar, çok güzel dans ediyorlar. Dans etmeyi de çok güzel biliyorlar. Eğleniyorlar çocuklar YouTube'da izledikleri zaman, televizyonlarda gördükleri zaman. Bunda ne var diye baktığımızda arka tarafta koca bir aslında psikolojik altyapıyı görüyoruz. Bunu bir komplo teorisi içerisinde bahsetmek asla istemiyorum. Sadece pedagojik bir analiz yapmak istiyorum. Şöyle ki çocuklar bu karakterlerle, biz yetişkinler sadece sevimli gençler olarak gördüğümüz bu karakterlerle çok hızlı bir bağ kuruyorlar. Kurulan bu bağ hani güzel, yakışıklı gençler oldukları için bir bağ değil. Arka planda aslında ustaca hazırlanmış bir karakter dizaynını görüyoruz. Derin bir psikolojik altyapısı bulunan bir sektör içerisinde hazırlanmış olan, hatta o gençlerin kendisinin de araç haline getirildiği, kullanıldığı ve bu kullanılan gençlerin başka kişilerin karşısına çıkartıldığı bir sektör halinde görüyoruz. Eğer dinleyicilerimiz YouTube'da birazcık araştırma yapacak olurlarsa ya da farklı kaynaklardan birazcık araştırma yapacak olurlarsa, K-pop karakterleri diye bilinen yakışıklı e, gençlerin, güzel kızların, güzel giyimli kızların, güzel giyimli erkeklerin birlikte dans ettikleri, eğlenceli e, bir e, e, ortam hazırladıkları bu dans grupları, sosyal medya fenomenleri çocuklarla Bir paradoksal yakınlık kuruyorlar. Biraz açmak isteyeceğim paradoksal yakınlık ne demek? Aslında normalde gördüğümüzde bir karakter özelliğine çok da yakınlık duymayacağımız, örneğin sakar birisi var diyelim ki. Sakar bir negatif özellik diyelim sakar olmaya. Sakar bir kişilik özelliğine çok yakınlık duyamayacağımız negatif özelliği kullanarak gencin üzerinde bu özelliği sergilettirerek, yani dans eden gencin üzerinde, dans eden kızın üzerinde sakar olma özelliğini rol olarak oynatarak sakarlıktan sevimliliğe doğru taşıyan ikinci bir kişilik geliştirme yöntemi aslında paradoksal yakınlık diye. Baktığımızda negatif olan sakar özelliği, diyelim sanatçı oyunda dans ediyor. Biz genel olarak baktığımızda eğlenceli bir oyun olarak görüyoruz. Ama gençler baktığında karakter bazlı bakıyorlar. Kendilerini idol olarak benimsedikleri o dans grubunun içerisinden bir karakter seçiyorlar. Örneğin kendisinin de sakar olduğunu, bir iş bilmez, her şeyi eksik yapan, zaten derslerini de çok başaramayan, anne babasının da sürekli eleştiren, anne babasının da sürekli eleştirdiği bir çocuk, eğer kendisini yeteneksiz, çok da beceremeyen, sakar birisi olarak görüyorsa, o oyun grubunun içerisinde sakar rolü oynayan, gerçekte bu çocuk, dans eden çocuk sakar değil ama kendisine dans sırasında verilen ya da danstan önce, danstan sonraki konuşmalarda verilen bir rol var. Sakar rolü var örneğin. Şimdi bu sakar çocuğu gören, yakışıklı, güzel, sakar çocuğu gören bizim çocuğumuz aslında onun sakar olma özelliğiyle bir duygusal yakınlık kuruyor. Ancak sakarlığı dans sırasında ya da konuşmalar sırasında bir pozitif duyguya taşınma rolü de veriliyor bu dans eden genç çocuğa. Böylelikle çocuk aslında bizim çocuğumuz ya da onu izleyen çocuklar, gençler nasıl görüyorlar? Kendi gibi sakar ama çok tatlı ya diyebileceği bir özelliğe taşıttırmış oluyor. Bu neyi oluşturuyor? Paradoksal yakınlık diye. Kendisinde paradoks demek çatışma demek, iç çatışması aslında. Kendisinde beğenmediği bir özelliğin sanki bir başkasının üzerinde görünüp ancak bu özelliğin bir pozitifliğe taşınması, bir fenomen üzerinde canlanmasını görüyor çocuk aslında. Kendisinde yapamadığı, beceremediği, beğenmediği bir özelliği başkasında görmüş olması. Bu açıdan bakıldığında o e, K-pop karakterleri dediğimiz karakterlerin psikolojik olarak şu hazırlık evrelerinden geçtiğini görüyoruz.
Ki bu bahsettiğim şeyler aslında K-pop karakterlerinin, yani o dans grubu karakterlerinin, Güney Kore karakterlerinin bir ön eğitiminden bahsediyorum şu anda. Bu gençler yedi yaşında, sekiz yaşında, on yaşında, e, stüdyolara giderek, aslında dans kulüplerine giderek, e, sosyal medya kulüplerine giderek yedi, sekiz, dokuz, on yaşlarından itibaren kendilerine bir eğitim veriliyor. Bu eğitimler neyi kapsıyor? İsterseniz birazcık onu bahsedeyim. Biraz önce sakar rolü oynayabilecek bir genç haline dönüştürülüyor dansta. Kendisine verilen bir ödülü düşürmesi gibi, saçının sürekli öne gelip ikide bir onu düzeltmeye çalışırken sakar haliyle gülmesi gibi mesela. Ya da yerini tam dans sırasında keşfedemeyip yanlış yere geçip sonra yerini düzeltmeye çalışırken dans grubundakilerin ona sempatiyle bakması gibi sakar rolü oynamaya başlıyor. Kaç yaşından itibaren? sekiz, dokuz, on yaşından itibaren dans sırasında, bir psikolojik altyapı eğitimi sırasında çocuk sakar olmayı öğreniyor. Gerçekte bu kişi dans eden çocuk sakar mı? Hayır, değil. Ancak bu paradoksal özelliği desteklemek üzere bir de çocuk neyi gerçekleştiriyor? Sakar ama sevimli ya diyeceğimiz bir yan oluşturmak üzere sevimlilik özelliğini geliştiriyorlar. Nerede? Ön eğitimler içerisinde. O gördüğümüz karakterlerin, hani biz de anne babalar olarak çok defa şöyle düşünüyoruz, öyle değil mi? Ya bizim çocuk niye bu kadar delice düşkün? Bu grup çıktığı zaman, işte A grubu çıktığı zaman deli gibi seviniyor. Onların kartlarını alıyor, onların resimlerini alıyor, duvarlarına asıyor. Çünkü çocuğunuz o karakterin içerisindeki eksik bir duyguyu kendi duygusuyla ilişkilendiriyor ve fakat o karşıdaki dans eden kişi o duyguyu aşmış olduğu için sanki kendisinin idolüne dönüşmüş oluyor. Örneğin birkaç tane özelliğini eğer izniniz olursa söylemeye çalışayım. Sakar ama sevimli rolü oynayan bir karakter mesela var dans grubunun içerisinde. İki, soğuk ama samimi. Kendisi gibi aynı. Çocuk kendisine de diyorlar ki ne kadar soğuk diye söylüyorlar. Aşamıyor çocuk. Sosyalliği beceremiyor. Duygulanımı gerçekleştiremiyor. Coşkuyla cıvıldayamıyor örneğin. Kendisini grubun içerisinde soğuk olarak tanımladığı, aynı soğuklukta duran bir başka kişiyi gördüğünde, ancak onu neyle görüyor bir de? O özelliğini aşmış olarak görüyor. Röportajlar sırasında mesela soğuk ama çok samimi, içten, aynı kendisinin olmak istediği özellik gibi. Üçüncüsü, gizemli ama yakın.
Gizemli ama yakın bir karakter görüyor. Orada soğuk duran, cool duran, duygularını hiç belli etmeyen, ya nasıl birisidir diye merak uyandıran bir psikolojik eğitim alıyor çocuk, dans eden çocuk. Ancak bu gizemli tarafının yanı sıra bir de neyi görüyoruz? Konuştuğu kişilerle çok yakın. Elini dokunacak kadar yakın, hemen koluna girebilecek kadar yakın. Aynı kendi olmak istediği gibi, seyreden çocuğun olmak istediği gibi. Başka hangi özelliği görüyoruz? Masum ama zeki. Genellikle biz hani masum görünüşlü kişilerin biraz böyle saf mı acaba diye düşündüğümüz tarafı çocuk kendisinde canlandırıyorsa bizim çocuğumuz, hani böyle biraz sessiz, sakin, masum ama bir şey istiyor, böyle zeki de görünmek istiyor. İşte dans eden sanatçılar onu gösteriyor bir taraftan da. Masum, dururken bacaklarını, ayaklarını seyrediyorsunuz çocukların. Ayakları normalde insanın hafif dışa doğru açıkken onların ayak duruşu mesela masum, çekingen olan kişinin ayak duruşu hafif içe doğrudur. Sanki üçgen oluşturacak gibidir. Konuşurken genellikle o biraz kenarda kalır. Omuzu, sol omuzu hafifçe yukarıya kalkıktır. Çekindiğini gösterebilmek için. Diğerleri atılgandır ama böyle bu biraz arka tarafta kalır. Seyreden bir genç için örneğin bu dans karakteri aynı benim gibi diyebileceği bir özellik ama bir de konuşmaya başladığı sırada wow dedirtici bir konuşmanın içeriğin içerisine giriyor. Çocuk bu kadar zeki olabilir, olmayabilir, onu bilmiyoruz ama ezberletilen bir metni bilimden de bahsedebiliyor, sanattan da bahsediyor, estetikten de bahsedebiliyor. Kendi boyundan, yaşından daha büyük kelimelerle konuşabiliyor. Aynı olmak istediği gibi. Dolayısıyla bu kişi artık onun için, izleyen çocuk için bir dans karakteri olmanın ötesine geçmiş, hayalindeki, idolündeki kişiye dönüşmüş oluyor. Bir iki özellik daha var. Onu da ben paylaşmaya çalışayım. Güçlü ama koruyucu. Hani güçlü olmak çok defa ezici olur, insanları ezer geçer, aşağılar, küçük düşürür ama bunda öyle özellik yok. Karakterlerden bir tanesi güçlü ama arkadaşlarını koruyucu, hemen onlara yol verici, yol gösterici, duyarlı bir yanı da var. Güçlü ama koruyucu, utangaç ama cesur. Bunlar hep paradoks özellikler aslında. Utangaç olan birisinin cesur olması düşünülebilir mi? Aslında çok düşünülemez, değil mi? Utangaç olan kişi yani utanır, böyle kenara çekilir. Ama bir de bakıyoruz ki o özelliğini aşmış, aynı dansın içinde ya da röportajlar sırasında ya da gündelik yaşamlarının içerisinde bir de bakıyoruz ki wow, utangaç ama sınır dışına taşabiliyor, sınırlarının ötesine geçebiliyor. Ürkütücü, korkutucu şeylerin içerisine girebiliyor.
Bizim yapamayacağımız bir takım şeylerin içerisine girebiliyor. Şimdi baktığımızda gençler bizim için sanki bir dans etkinliği seyreder gibi olmuş olsa da arka planında eğitimlerini çocukların ya da izleyicilerin aslında kendilerinde zayıf gördüğü ve fakat o zayıflığı da aşmış olan iki özelliğiyle birlikte karakter oluşturmaya dönüşmüş durumda gördüğümüz o K-pop karakterlerini. İşte o yüzden anne babalar çok defa anlamıyor. Hatta birazcık da hoşlarına da gidiyor. Anlamamak da hoşlarına gidiyor. Çünkü bir örneğin bir silahlı bir oyun gibi, bir vurucu, yırtıcı, işte ortalığı birbirine katıcı teknolojik oyun gibi görmüyor onu. Bizimki işte bir şeyi var, karakteri var, onu çok seviyor. Eve duvarlara resimlerini asıyor. Çok şey değil, zararlı bir şey değil diye. Peki zararı ne? Ya da zararı var mıdır diye bakacak olursak, buradaki problem ne? Problem şu, çocuğun inandığı karakter gerçek bir karakter değil. Öyle bir insan yok. Çocuk olmayan bir şeyin ışıltılı dünyasının içerisinde gizemli ama yakın birisine hayranlık beslemeye başlıyor. Beslesin, ne olur ki bu yakınlık bir süre sonra çocuğun o karakterin kendisinde bir idol niteliği kazanmasını ve aidiyet duygusu gelişmesine sebep oluyor. E, olsun, ne sakıncası var? Şu sakıncası ard arda gelişiyor tüm bunların her birisi. Şimdi çocuk sadece müzik dinlemekle kalmıyor. Hani bir dans seyretti güzelce, bir şarkı dinledi, gayet güzel, ne güzel kendisi de çıktı dans etti, konuştu, sohbet etti, gayet güzel. Ancak kendisinin karakterine benzettiği utangaçlığı, çekingenliğini ya da ya ne kadar tatlı, sevimli diye kendisine benzettiği kişiyle e, bu etkinlik sonrasında yakınlık kurmaya başlıyor. Nedir etkinlik sonrasında yakınlık kurma? Sosyal medyasını takip ediyor. Dikkat ederseniz bu kişilerin sosyal medyaları milyonlarca kişilerle dolu ve bunların çoğu da genç. E, takip etsin. Orada takip ettikleri dünya, bu sefer gösterinin dışındaki dünya gerçeklikten tamamen uzak. Bir arabanın yanında bir gençle birlikte bir resim çekilmiş. Böyle bir genç de yok, böyle bir araba da yok. Zaten bu çocukların çoğu, bu izlediğimiz dans grubu çocukların çoğu göründüğü gibi zengin değil. Bunlar arka taraftaki e, sosyal medyaları desteklemek üzere kurulmuş olan e, o şirketlerin aslında e, araçları. Bu çocuklar zengin değil. Bir arabanın yanında resim çektiriyor, bir gençle birlikte dans ederken dışarıda resim çektiriyor. Birisi uzaktan kendisine bakıyor, aşık gibi gözleriyle onun gözünün içerisine bakıyor. O çocuk kendi idolü olmaya başlayınca sosyal medyada, röportajlar sırasında, bir tanıtım sırasında, bir reklam sırasında artık örneğin bir çikolata alacak çocuk, çikolatanın üstünde bu kendi karakteri varsa o idolü olduğu şeye doğru artık reklama doğru, efendim artık bir yaşam tarzına doğru kayıp gidiyor çocuk. Farkına bile varmadan. Kaysın, bunların ne sakıncası var? Asıl totalde şuraya gelmeye çalışıyorum. Çocuk bir aidiyet duygusu olarak bunu geliştirdiği zaman kıyafetiyle, gülmesiyle, dans etmesiyle, bir arabanın yanındaki arabaya ayağını yaslayarak poz vermesiyle bir idol geliştiğinde annesine dönüp baktığında annesi onun için çirkin kalacak. Dans etmeyi bile bilmeyen bir kız kardeşiyle aynı evde yaşıyor gibi gelecek. Babasına baktığında babası pijamalı haliyle, pijamasız haliyle, evdeki güncel yaşamın içerisindeki haliyle çok itici gelecek. O yüzden birçok genç ailesiyle birlikte olmakta zorluk çekiyor. Aynı odanın içerisinde yaşamakta zorluk çekiyor. Çocuğa bir bakıyorsun odanın içerisine gidiyor. Akşama kadar yemek hariç e, anne babayla birlikte olmuyor. Neden? Anne babası kafasındaki gibi bir anne baba değil. Ama kafasındaki insan da gerçek insan değil. Şimdi işte iyi ki bu konuyu açtınız. Hani K-pop karakterleri çocuğa direkt olarak silahla, teknolojiyle zarar vermiyor. Ama oluşturduğu bir aidiyet duygusuyla kendi ailesine duyacağı aidiyet veya bağ içerisinde bir e, azalmaya, kıyas etmeye, eksik kalmaya neden olan bir kopuşa neden oluyor. Dolayısıyla aslında çocukların hani izlediği bu eğlenceli, keyifli kısmı anne babanın sanki biraz yönetmesi gerekir diye bakıyorum. Sonuç olarak söylemeye çalıştığım yer de tam da burası aslında. Çocuğun bir dans grubunu seyretmiş olması yanlış mı? Hayır, ne güzel. Bak çocuk duygularını özgürleştiriyor, dans etmesini öğreniyor. Çok güzel. Çocuk karşısındaki gördüğü gençler gibi işte coşkulu ve enerjik oluyor. Bu kötü bir şey mi? Hayır, gayet güzel bir şey. Olsun. Hatta sen de eşlik et. Sen de belki dans etmeye çalış, vücudunu özgürleştir. Buraya kadar her anne baba kendi sınırlarını çizebilir. Nerede duracaksa o sınırı çizebilir. Ancak şuradan itibaren yönetilmesi gerekiyor. Çocuk o grubun içerisindeki bir kişiye duygusal yakınlık kurmaya başladığında bunu nasıl görüyoruz, nasıl anlıyoruz? O grubun parçası olan bir kişiyi, örneğin resmini duvarlara asmaya başladığında her an onu görmek için, onunla sosyal medyada sanki bir takipleşme sürecini başlatmaya çalıştığında, onu her anında tanımak istediğinde, onu TikTok'ta, onu YouTube'da, onu başka bir yerde görmek ve o duygusal yakınlığı kurmaya başladığını fark ettiğimizde risk buradan itibaren başlıyor.
Çünkü karşısında o duygusal yakınlık kurulacak kişi gerçek kişi değil. Paradoksal yakınlık kurdurmaya çalışan, bir taraftan zayıf özelliği diğer taraftan sevimliliğe dönüştürerek aslında çocuğun idolü olmaya yönelen bir e, karakterle karşı karşıyayız. Biz gerçek dünyanın içinde kızım yemek yesene diyen belki sıkıcı bir karaktere, kızım işte bak öyle oturma şöyle otur diyen sıkıcı bir karaktere, diğeri ise ne yemek yiyen incecik vücutları var, incecik e, belleri var, incecik tarzları var. Bir taraftan biz yemek ye diyen, diğer tarafta ise ne güzel zayıf olan işte bir dünyayı özendiren bir e, tutum var. O yüzden hani kararlılık kısmı peki burada nereden başlayacak? Ki geçtiğimiz hafta teknolojide kararlılıkla ilgili program başında iyi ki bir özet çıkarttık aslında. O özetin devamı olacak. Peki burada kararlılık nerede başlayacak? Çocuk izleyebilir, birlikte izleyin. Çocuk dans edebilir, birlikte dans edin. Çocuğunuza güzel bir dans etme ortamı hazırlayabilirsiniz. Şuradan itibaren ise kararlılık başlayacak. Eve resimlerini asmaya başladığında, onu özel yaşantısında takip etmeye başladığında, işte her anını öğrenmek istediğinde, her anını bulabilmek için gazeteler, dergiler, internet sayfalarını gezinmeye başladığında, önce çocukla bu karakterin aslında olmadığını, bu karakterin eğitilmiş bir yapay zeka gibi olduğunu, gerçek yaşamının bu olmadığını, bunun bir eğitim süreci sonunda insanların karşısına çıkartılmış bir figür olduğunu, çocuğu neredeyse ispat eder derecesinde bilgilendirmeye birinci etapta paylaşmaya ihtiyaç var. Bunun için gerekli tüm bilgileri öncesinden hazırlanıp çocukla birlikte konuşmaya ihtiyaç var. Eğer hala ısrar ediyorsa bu konuda işte bu olmayacak diyerek, kızım biraz abartılıyor, oğlum biraz abartılıyor bu, lütfen bırakır mısın bunu diyerek gerekirse o karakterin takibini bırakacak şekliyle kararlı, güçlü bir duruş sergileyip orayla arasının duygusal bağının oluşmamasını sağlamak sanki daha anlamlı gibi geliyor. Biraz belki ayrıntılara değindik, biraz teknik ayrıntılara da değinmiş olduk. Umarım biz, dinleyicilerimiz de sıkılmamıştır ama bu konunun biraz geniş çaplı bilinmeye ihtiyacı var. Çünkü biz anne babalar olarak hani yemeğimizi yaparken, evimizde işlerimizi yaparken, azıcık bilgisayarla işimizi gücümüzü hallederken gözümüzün ucuyla baktığımızda sadece şu kadarlık bir kısmını görüyoruz. Kızım güzelce bir eğlenceli bir video seyrediyor. Bu kadar. Ama detayına indiğimizde o izlediği kişiyle göz teması kurabilmek için videoyu on kere geriye aldırıp ileriye aldırıp onun bir sakarlığının sa- e, sevimli bir tebessüme dönüştüğü anı izleyebilmek için on kere geriye aldırıp ileriye aldırdığını, ileriye aldırıp geriye aldırdığının ayrıntısını göremiyoruz. Çocuk orada bir duyguyu yakalamak için dakikalarca o videoyu izlediğini biz detaylı olarak anlayamıyoruz ve bunun bir, e, bağ kurma süreci, aidiyet kurma süreci ve olmayan bir bireye idol oluşturma süreci olduğunu çok defa keşfedemiyoruz. K-pop karakterlerine dikkat etmek gerekir diye özetlesek aslında sanki yeridir.
Böyle hassasiyet gerektiren konularda ve bu konulara ne kadar dikkatli yaklaşmamız gerektiği için değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için sizlere çok teşekkür ederiz kıymetli hocam.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, İstanbul Radyosu'ndan hazırlayıp sunmuş olduğumuz Pedagoji Okulu programımızı dinlediniz. Yapımda mikrofon başında ben Deniz İbrahim Pekgeçgil ve kıymetli hocam Pedagog Adem Güneş. Programımızın iletişim adresi